Bir gün üstadımız Hutbe-i Şamiye'nin tercümesini eline almıştı. Benden siyaset istiyorlar dedi. İşte dedi benim siyasetim bu kitaptır demişti. Hutbe-i Şamiye'yi göstererek benim siyasetim işte bu kitaptır demişti. İmandan sonra en mühim mesele Müslümanların birlik ve beraberliğidir. Orada İttihad-ı İslam'dan bahsediyor. İttihad-ı İslam'ın ehemmiyetinden bahsediyor. İnşallah Cenab-ı Hak orada söylediği gibi İttihad-ı İslam'a da Müslümanları, bütün kardeşlerimizi muvaffak edecektir inşallah. Üstadımızın hastaydı. Yatakta yatıyordu. İstanbul'dan bir yerden orada bir kardeşimiz üstadımızın eskiden Şam'da verdiği Cami Emevi'de okuduğu hutbeyi, hutbenin Arapçasını bulmuş, İstanbul'dan getirmiş, yattığı yerden ona bakıyordu. Böyle birkaç sayfasını herhalde okudu. Okuduktan sonra hemen doğruldu. Benim hastalığımın devası bu kitaptır dedi ve bunu tercüme edeceğiz dedi. Orada kaç kişi yazı biliyorsa, yazmak biliyorsa üstadımız hemen onları çağırttı. İçlerinde ben de vardım. Üstad söylüyordu. Tercümesini tam şimdiki Türkçe'ye göre böyle kolay anlaşılır şekilde tercümesini bize söylüyordu. Biz de yazıyorduk. Ve hakikaten üstadımız ondan sonra hastalığı iyi oldu. Sonra Hutbe-i Şamiye'yi teksir makinesiyle çoğaltarak demokrat, dindar mebuslar vardı. O mebuslara gönderildi. Böyle alakadar kimselere o teksirle çoğaltılan eserlerden gönderildi.
وأرسلت إلى
Biz şimdi İslam alemi her yerden, her milletten ziyade bütün İslam milleti dünyanın her tarafına dağılmış. Bu dağılan İslam cemaati birlik beraberlik olursa, imanı tahkiki kazanırsa inşallah yine en gür sada İslam'ın sadası olacak. Cenab-ı Hak cümlemizi istidat ve kabiliyetimize göre imana hizmette ve ittihad-ı İslam'da istihdam etsin. Duamız budur.
وأخ.